Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Apple'ın yeni tanıtacağı, yedi Eylül'de tanıtacağı ürünlerden, özellikle iPhone on dört ailesinden biraz bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Tasarım olarak iPhone on iki ve iPhone on üç ailesinden esinlenerek bir tasarım yapılmış. Bizi bekliyor yani. Ee, gövde malzemesi alüminyum, kapak cam olarak bizi karşılayacak. Yine kamera tasarımını e, tahminimce on üç serisinden devam edecek gibi görünüyorlar. Yani ne kadar doğru olabileceğini artık yedi Eylül'de göreceğiz. Ekran konusuna değinelim biraz. Şimdi e, artık iPhone'un da O L E D ekrana geçtiğini söyleyelim. Yani iPhone on dört ailesinin tümünde O L E D ekran bulunuyor. Bu sayede e, sürekli açık ekran dediğimiz teknoloji bizi karşılayabilir. iPhone on dört düz ve on dört e, Pro'da altı nokta bir inçlik O L E D bir ekran bizi karşılayacak. on dört Plus veya on dört Max, e, diğer adıyla tam bilemiyorum. Ve on dört Pro Max modelinde altı nokta yedilik e, O L E D bir ekran bizi karşılayacak. Tabi ekran tasarımında şöyle bir farklılık e, var. Yani çift ekran deliği bulunuyor bunda. Ekranda da göreceksinizdir. Çok değişik bir tasarım olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ekran kapalıyken farklı, ekran açıkken farklı bir tasarım olduğu söylendi. Söyleniyor yani. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Batarya konusunda herhangi bir e, blog veya kaynaklarda bir bilgi verilmemiş. Yani tahminde olsa bir bilgi verilmemiş. Fakat e, bataryayı çok yüksek veya çok düşük tutacaklarını tahmin etmiyoruz. Yani yine orta düzey üç bin ila dört bin arasında bir batarya bizi bekliyor. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar şimdi gelelim iç donanıma. İç donanım olarak A on altı beş N M'lik bir Bionic chip bizi bekliyor olabilir. Çok yüksek ihtimal. Ve şunu e, atladım, kusura bakmayın. kırk sekiz megapiksellik bir kamera e, bizi bekliyor olabilir. Her neyse konuyu da atmayalım şimdi. Bunun yanında dört ve altı RAM yine bizi karşılayacak ve e, yüz yirmi sekiz ila bir terabayta kadar bir hafıza bizi karşılayacak. Bazı kaynaklarda iki terabaytlık bir e, hafıza bizi karşılayabilir diyorlar ama bu çok düşük ihtimal çünkü maliyeti yükselir ve Yani başlangıç fiyatına bakacağız birazdan. Ona göre bayağı bir zarar edeceğini söyleyebiliriz Apple'ın. Her neyse. Bu arkadaşlar e, bu arada Apple'ın yüz dolarlık bir zam yapılacağı söyleniyor. Bu kesin olabilir. Yani yüzde seksen ihtimal veya yüzde yetmiş ihtimalle bir yüz, yüz dolarlık, yani yaklaşık iki bin liralık neredeyse bir zam geliyor olabilir. Bunun yanında e, fiyatları şöyle söyleyeyim ben size. iPhone on dört e, sekiz yüz dolar iken dokuz yüz dolara çıkacak. on dört Max ya da on dört Plus e, bin dolara çıkacak. on dört Pro e, bin iki yüz dolara çıkacak. Tabi bunlar zamlı, yüz dolar zamlı fiyat söylüyorum ben size. E, bin iki yüz veya bin üç yüz dolarlıktan Pro Max modeli bizi karşılayacak. Tabi bunlar yurt dışı e, fiyatları. Türkiye'de tahmini olarak yine bir yirmi beş bin liradan, yirmi bin liradan aşağı olmayacağı söyleniyor diyebilirim size. Yani yirmi yirmi beş bin liradan başlayacak on dört ailesi. Bu konuda e, inşallah iyileştirmeler yapılabilir. Daha yukarı çıkarsa daha sıkıntıya uğratacak bizi. Bu videoda buraya kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım meraklarınızı gidermişimdir. Eğer aklınıza takılan sıkıntı, soru varsa mutlaka yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.